Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi kuşlarımıza yaptığımız mama tarifini vereceğiz. Çimlendirmenin malzemelerini tanıtalım. Aspirimiz, çekirdeğimiz, mısırımız, güvercin lüks karışığımız, burada bezelye ve kenevir tohumumuz var. Buğdayımız ve bildiğimiz normal darı, karışık darı. Arkadaşlar bunları çimlendirme yapıyoruz. Çimlendirme yaptıktan sonra hayvanlarımızın önüne koyuyoruz. O aşamada neler yapıyoruz hepsini anlatacağız. Önce bir gidelim. Ben çimlendirmeleri alıp geleyim. Evet, çimlendirmelerimiz bunlar. Bunları da masamıza koyalım. Burada gördüğümüz her şey şu anda çimlenmiş halde. Şu materyalin içindekiler burada gördüklerimiz. Burada buğdayla normal muhabbet karışık yemimiz var. Burada da geri kalan hepsi. Aspiridir, çekirdeğidir, mısırıdır. Hepsini buraya koyduk. Şimdi bunlar çimlendi. Bu çimlendirilmiş halde vermek çok kötü. Bu bakteri üretiyor çimlenirken. O yüzden buna Virkon S katmamız lazım. Hemen ben Virkon'u da alıp geleyim. Şimdi bu da bizim Virkon'umuz. Virkon'la 40 dakika içindeki bakterileri öldürmemiz lazım. Bu işlem böyle bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Bundan sonra şu var. Bakın, Lavion yüksek hızda fonksiyonlu hububat öğütücü. Bu hububat öğütücü ile beraber bu yaptığımız çimlendirmeyi kurutuyoruz. Onu da nasıl? Hemen onun da başına geçelim. Bugünkü menümüzde şeftalimiz var, üzümümüz var, kırmızı biberimiz var. Yani kapya biber diye geçer. Bir de haşlanmış patatesimiz var. Bunları mısırla beraber öğüteceğiz. Hemen onu da gösterelim. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir hale gelmiş. Bu biraz ıslak olmuş. Nasıl yapacağız? Buna biraz daha mısır katıp kıvamını oturtmamız lazım. Biraz daha mısır koyacağız. Bu biraz nemli olmuş. Bu nemini almak için biraz daha mısır koymamız lazım. Hemen onu da alıp geliyorum. En son halimiz bu hale geldi. Arkadaşlar ben bu makineyi alana kadar sularını çektirmek için çok uğraşıyordum. Ama bu makine benim hayatımı kurtardı diyebilirim. Siz de kendiniz üretimhanenizde ne bileyim 30-40 takım kuşunuz varsa benim gibi bu mamadan hazırlayabilirsiniz. Bu şimdi mamamızın kurutma harcı oluyor. Tabii bunu birazcık daha çekeceğiz. Zahmetli ve meşakkatli bir iş. Göründüğü kadar kolay değil. Bunun için her gün nereden baksanız bir saat uğraşıyoruz. Her gün mama yapıyoruz. Aslında her gün değil, 2 günde bir mama yapıyoruz. Bu mamamız 2 günde bir. Bundan önce koyduğumuz mamamızsa yavrusu olanlara her gün. Evet, şimdi aslına bakarsanız tam kıvamına geldi. Bu kırmızılığını veren biber de içindeki kapya biber. Malzememiz hazır. Biz biraz ara verelim. Mamalarımızı bir konlu suya yatıralım. Bir konumuzu koyduk. Şu pembe olarak gözüken bir kon. 40 dakika bu bir konlu suyun içinde kalacak. Şöyle birazcık köpürtelim. Böyle köpüklü köpüklü oluyor arkadaşlar. Bir konlu suyun içinde kaldığında içindeki bakteriler ölecek. Mantarlar ölecek. Biz şimdi bunu böyle bıraktık. Yaklaşık 40 dakika bu suyun içinde kalacak. 40 dakika sonra mama yapımımıza devam edeceğiz. Burada keseriz. 40 dakika sonra görüşmek üzere.
Arkadaşlar yineden merhaba. Bizim 45 dakikamız oldu. 45-50 dakikamız oldu. Şimdi çimlenmiş olan mamalarımızı aldık, sudan geçiriyoruz. Hani bir konlu suya koyduğumuz bu mamamız çimlendi. Çimlenmiş mama sudan geçiyor. Ondan sonra burada kurutma şeyimiz var. Bunları zaten kendi evinizde de vardır büyük bir ihtimal. Bunu böyle kurutuyoruz. Bunu böyle çevirerek içindeki nemi alıyoruz. Bunun nemi çıktı. Hatta şöyle de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar da su varmış bunda. Bunu yapmadığınız takdirde mamaya çok daha fazla kurutma malzemesi koymanız gerekiyor. Bunu buraya koyduk. Bunu yerine bıraktık. Az önce sizinle beraber yaptığımız üzüm, şeftali. Bunları mamamıza karıştırıyoruz. Şöyle döktük. Şimdi bu böyle karışıyor. Tabii ki bunu buradaki kalan bütün malzemenin hepsini de aynı şekilde yapacağız. Biz bunu yapalım. Son halini de kuşların önüne koyarız. Nasıl yediklerine beraber izleriz. Evet arkadaşlar, mamamızı yaptık. Mamamız şurada, bakabiliriz. Az önce ben mamayı dağıttım. Şimdi arkamızda bakarsak salmadaki kuşlarımız çok severek tüketiyorlar. Bunların içinde bakın burada bakabiliriz. Kafeslerdeki kuşlarımız yine aynı şekilde. Sol taraftaki kafesimizde de devam ediyor yemeğe. Yani arkadaşlar bu yaptığımız mama hayvanın ihtiyacı olan her şeyi içinde barındırıyor. Bilmiyorum benim kadar uğraşır mısınız? Her gün yaklaşık 1,5-2 saat sadece mama yapmaya harcıyoruz. Ama hayvanların ihtiyacı olan bütün besinler içinde olduğu için ve severek tükettikleri için değer arkadaşlar. Soran olmuştu. Diğer videolarda da mama yapıyorsun, ne maması yapıyorsun diye sormuşlardı. Kuşların sağlıklarına iyi gelmesi için bu tarz bir mama yapılması gerekiyor. Üretimde olduğu için haftada 2 gün bunlara bu mamadan yapıyoruz. Gerçekten de ihtiyaçları olan her şey mamanın içinde var. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah sağlıklı, yararlı bilgiler olmuştur. Görüşmek dileğiyle.